Doktor doktor kalksana. Saat 9'u 5 geçe Atatürk ölüm döşeğinde yatan doktor mu var? Mustafa Kemal hasta, halsiz hissediyor kendisini. Ateşi var ve titriyor hafiften. Bu gibi insanın, örnek veriyorum, bir devlet memuru ne yapar? Ateşi var, terliyor, halsiz. Ne yapar?
Ayaktan kalkamayacak gibiyse rapor alır, hastaneye gider.
Rapor alır, evde yatar, doğru mu?
Evet.
Çeker battaniyeyi yatar. Atatürk yatmıyor işte. Yani o halde hastayken yatmıyor. Adana'ya mitinge gidiyor. Neden? Son sözü selamun aleyküm. Hep böyle söyleniyor ya. Gözünü açtı. Zaten bir nekahat dönemi var. Saatlerce şoka girmiş, kendinden geçmiş, uyuyor. İşte saat 8 gibi gözünü açıyor. Yukarılara, boşluklara bakıyor. Gülümsüyor. Selamun aleyküm diyor. Sonra gözünü kapatıyor.
Ahmet Anapalı ile Tarihçe programıyla karşınızdayız. Efendim, takvim yapraklarını akıttık ve günümüze geldik. Böyle yıllar öncesinde dönüyoruz. 10 Kasım 1938, saatler 9'u 5 geçiyor.
Evet.
Mustafa Kemal Atatürk Dolmabahçe Sarayı'nda vefat ediyor.
Dolmabahçe Sarayı'nda Evet.
Biz Mustafa Kemal bölümü, Mustafa Kemal Atatürk bölümü yapmamıza gerek yok. Yani biz Atatürk'ün askeri dehasını, nasıl bir kurucu olduğunu, takvim yaprakları ilerledikçe kendisini konuşuyoruz zaten.
Evet.
Ama bu ölüm meselesi ani miydi? Neden Dolmabahçe Sarayı? Ondan sonra öncesinde nerede vakit geçirmek istemişti gibi biraz aslında ölüm sürecinin nasıl gerçekleştiğini, hastalık süreciyle ilgili birazcık konuşalım istiyorum hocam.
O halde başlayalım.
Evet.
İlk önce şu enteresan şiirle başlayalım. Dolmabahçe Sarayı nerede? Tam sahilde.
Evet.
Saat 9'u 5 geçe, sabah 9'u 5 geçe atam Dolmabahçe'de gözlerini kapadı, bütün dünya ağladı. Problem var mı?
Yok.
Fonetik olarak da problem yok, mantık olarak da yok. Doğru mu? İkinci kıtaya geldik. Doktor doktor kalksana. Saat 9'u 5 geçe Atatürk ölüm döşeğinde yatan doktor mu var? Lambaları yaksana. Ne lambası? 9'u 5 geçe denize sıfır bir yerde lamba mı yanar? Her yer aydınlık değil midir zaten? Atam elden gidiyor, çaresine baksana. Bu bilmiyorum şu aralar var mı? Yani yeni nesil bu şiiri biliyor mu bilmiyorum. Biliyor mu yeni nesilde? Biliyormuş. Ben 80'li yılların çocuğuyum. Biz de bunlarla büyüdük. Diyorlar ki bu şiirde de olduğu üzere, bu şiirin de ifade ettiği üzere aslında Atatürk gece yarısı öldü.
Aa.
Bu ülkede rejimi ve tüm yapılanları kutsamak ve bütün her şeyi muhteşem gibi göstermek adına yaşanılan tarihi uydurulan tarih haline getiren bir resmi tarih var. Bir de o resmi tarihi alternatif ve refleks olarak kurulan gayri resmi tarih var. Gayri resmi tarih de en az resmi tarih kadar yalan söylüyor aslında. İşte bu gayri resmi tarih. Diyor ki yalandır. Aslında Atatürk gece yarısı öldü. Fakat memurlar ansın diye, bir milli matem günüdür ya, yas günüdür ya, memurlar ansın diye saat 9'da mesai başlar. Hiç mesaiye başlamadan 9'u 5 geçe tören yapılsın, anma programı yapılsın, sonra mesaiye başlansın.
Akla çok uygun geliyor.
Evet, çok uygun geliyor ve insanlar inanası geliyor bu hadiseye. Fakat doktor raporuna, ölüm döşeğindeyken yanında bulunan en ufak uşağına kadar örnek veriyorum. Sofracısı Cemal Granda, Atatürk'ün uşağıydım, Atatürk'ün sofrasında 10 yıl gibi kitapların sahibi olan uşağı hizmetkarı Cemal Granda'nın kitabında bile saat 9'u 5 geçe der. Sabah 9'u 5 geçe. Bütün kafayı bu şey karıştırıyor işte. Şiir.
Evet.
Doktor doktor kalksana.
Peki şöyle bir şey olabilir mi? Babaannem doktora giderdi. Ben çocuğum. Babaanne doktor ne dedi derdim. Bunun gibi bir tekerleme vardı. 5 yumurta ye dedi. Yemedim içmedim. Ah karnım vah karnım derdi. Benle dalga geçerdi.
<laughs>
Aynı bu tekerlemenin tanımının şeyi geliyor bana.
Tam olarak öyle.
Yani tam basit, ezberlemesi kolay, kimsenin unutamadığı ama çok da anlam aranmadığı.
Evet.
Ve şovenist demeyeceğim de biraz da dejenere diyelim. Dejenere bir duyguya sahip bir şey vermek için yazılmış.
Aynen öyle.
Ya biz bunu söylersek işte ileride yanlış anlaşılır mı anlaşılmaz mı? İşte Ahmet Anapalı gelip şehir ekranında bunu sorgular mı diye sanki düşünmemişler gibi geliyor bana.
Evet. Ben de öyle düşünüyorum.
Evet.
Atatürk'ün ölüm hikayesi biraz yanlış teşhislerle, biraz yanlış tedavilerle ve sonunda bir ölümle gerçekleşti. Aslında hikaye 36'lı yıllara kadar gidiyor. 1936 tarihinde Adana mitingine katılır. Orada halka niye Adana'ya gitti onu da söyleyelim. Mustafa Kemal hasta, halsiz hissediyor kendisini. Ateşi var ve titriyor hafiften. Bu gibi insanın, örnek veriyorum, bir devlet memuru ne yapar? Ateşi var, terliyor, halsiz. Ne yapar?
Ayaktan kalkamayacak gibiyse rapor alır, hastaneye gider.
Rapor alır, evde yatar, doğru mu?
Evet.
Çeker battaniyeyi yatar. Atatürk yatmıyor işte. Yani o halde hastayken yatmıyor. Adana'ya mitinge gidiyor. Neden? Çünkü ana topraklara, ana yurda katmaya çalıştığı bir ufak toprak var.
İskenderun, Hatay, Antakya üçlemesi. Bunların üçü birer şehirdir. Bu üç şehri Türkiye'ye bağlamak için bir nevi Suriye'ye, tırnak içinde Fransa'ya, Suriye bir Fransız sömürgesidir, gözdağı vermek için Türk ordusunu Adana'ya çağırıyor. Orada bir tatbikat yapıyor ve halka miting veriyor. Bak bu güzel. Yani hasta yatağında bile aslında ülken için bir şeyler yapmaya çalışmak.
Yani misak-ı milliyi ayakta tutmak ve onu hala gerçekleştirmek için, belki Hatay'dan sonra Musul'a, Kerkük'e doğru ilerlemek için meydana çıkmış.
Evet. Aynen öyle. Tabii Lozan'la alamadığı vatan topraklarını sonraki dönemlerde kah askeri tedbirler, kah diplomatik tedbirler almaya çalışıyor. En azından çabalıyor. Bunu görüyoruz. 36'da böyle bir ani sarsılma, böyle bir baygınlık geçirdi. Erkenden trene bindirdiler ve Dolmabahçe Sarayı'na, İstanbul'a getirdiler. 1919 yılında İstanbul'dan çıktı.
Niye Dolmabahçe Sarayı?
Dolmabahçe Sarayı devletin hükümet sarayıdır.
Öyle mi?
Bugün
Yani Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra da hükümet sarayı olarak mı kullanıldı orası?
zaten devlet değişmedi ya.
Ha.
Hani devlet bir önceki programda,
Bak bizdeki yanlış algı.
evet,
Biz de hala devlet değişti gibi algılıyoruz.
Türkiye devleti bir cumhuriyet oldu. Yani Türkiye, Türk devletinin başındaki adam nerede oturuyor? Diğer başkan da orada oturuyor. Orası bir devlet başkan lojmanı.
Ya şundan dolayı bu benim dediğim çok böyle sorgulanmaz da. Hani Dolmabahçe Sarayı'nda ölmüş. Ya abi bu adam Ankara'da, Çankaya Köşkü'nde niye oturmuyordu, orada vefat etmedi?
Evet.
De burada vefat etti. Burası padişahın makamı değil miydi? Diye pek sorgulanma ben görmedim.
Evet. Mustafa Kemal 1919'da İstanbul'dan çıktı, Ankara'ya gitti. 1927'ye kadar, 23'te Cumhuriyet'in kurulmasına rağmen 27'ye kadar hiç İstanbul'a gelmedi. 1927 yılında İstanbul'a geldi. Halkın görkemli bir karşılama töreninden sonra Dolmabahçe Sarayı'na yerleşti. Çünkü orası devlet lojmanıdır. 1938'e kadar orada kaldı. Arada tabii Ankara'ya gittiğinde Çankaya Köşkü'nde kaldı ama Dolmabahçe Sarayı onun ikametgahıydı. Bugün Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanıdır. Recep Tayyip Erdoğan'dan sonra Cumhurbaşkanı olacak olan kişi X, soru işareti. Nerede kalacak?
Külliyede.
Bu kadar.
Cumhurbaşkanı Külliyesi'nde. Ama tabii şimdi şey diyenler var. Hani biz orayı müzeye dönüştüreceğiz ya da bir okula vereceğiz, biz Çankaya'ya gideceğiz diyenler var ya.
Evet.
Onu bir iş başa düşünce ne yapacaklarını bilmiyorum. <laughs>
Kıbrıs seçimleri oldu. Kıbrıs seçimlerinde bugün Kıbrıs'ta yapılan Cumhurbaşkanlığı Külliyesi var ya, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ni israf ve kaçak saray olarak ifade eden Kıbrıs muhalefeti iktidara geçti biliyorsun.
Evet. Evet.
Nerede oturuyor?
Aynı yerde.
Aynı yerde oturuyor.
Ya da 2 gün önce konfederasyon vesaire gibi şeyler söz ederken biz bu geleneği tabii ki sürdüreceğiz. Türkiye ile birlikteyiz biz.
Türkiye ile beraber hareket etme. Yani şunu demek istiyorum.
Devlet aklı değişmez.
Bekara karı boşamak kolaydır.
Kolay, evet.
Bekar adam çok çabuk boşar. Her gün boşar. Boşa gitsin der. Evlendikten sonra boşanmanın o kadar da kolay olmadığını, boşanmanın 10 kere düşünme gerektiğini anlar. Dolayısıyla kenarda sıfır sorumlulukla konuşmak çok basit. Gel buraya, burada otur, ondan sonra aynı cümleleri et, biraz zor iş. Mustafa Kemal Türk devletinin başındaki adamdır, tıpkı Vahdettin gibi. Tıpkı Abdülhamit gibi, tıpkı Abdülmecit gibi. Dolayısıyla devlet başkanlarının konutu saraydır. İşte millet fakirlikten ölürken padişahlar neden sarayda yaşıyordu? Ya da slash diğer tarafın sordu. İnsanlar açlıktan ölürken Atatürk niye sarayda yaşıyordu? Bunun için aşırı derecede cahil ve kabile adamı olmak lazım. Çok fazla varoş olmak lazım. Türkiye asil bir devlettir. Ya bir şey soracağım sana. Türkiye Cumhuriyeti'ni idare eden adam İstanbul'a geldiğinde Esenler'de 2+1 evde mi otursun ya?
<laughs> Ya şeref verir tabii gelsin Esenler'e de. <laughs> Yani bir klasik bir konut dışında daha iyi temsiliyeti olan bir yerde oturmalı. O onun kimliği için değil, bu devlet için.
Abi devletin temsiliyet makamında olduğu için. Atatürk de bir temsiliyet makamı sahibiydi ve oturduğu yer Türk devletini yöneten adamın konutuydu. Dolmabahçe Sarayı. 36 yılında Adana'daki bu problemden sonra getirildi İstanbul'a. İstanbul'da bir dönem yanlış bir teşhis konuldu, yanlış hastalıklar bakıldı. Sirozdu ve karaciğeri büyüdü, karın boşluğunda su toplandı. Ardından doğru tespit yapıldı ama geç kalındı. Hani mesela kanser çaresi var. Kanserden kurtulan çok fazla insan var. Ama ne yaparsan kurtulur? Erken teşhiste kurtulur.
Erken teşhis, doğru tedavi.
4 aşamalıdır kanser. Birinci aşamada yakalamışsan kurtuluyorsun.
Evet.
4'te yakalamışsan ne oluyor?
Metastaz oluyor.
Benim babam kanserdi, Allah rahmet eylesin, akciğer kanseri.
Tamam.
Doktor yanlış teşhis koydu. Astım tedavisi gördü. Şu var ya fıs fıs boğaza.
Evet.
Onunla yaşadı. Sonra ilerleyince tedavi mümkün olmuyor, düzelmiyor. Hastane başka bir doktora götürdük. Doktor dedi ki çok geç kalmışsınız. Baban kanser, her istediğini yapın. Evde konforunu arttırın. 9 ay yaşar, sonra ölür. Çünkü 4. evrede getirmişsiniz dedi. Gerçekten de babam 9 ay yaşadı ve öldü. Dolayısıyla erken teşhis olsaydı Atatürk kurtulacaktı. Ama yanlış tedavilerle zaman geçirildiği için buradan komplo çıkar mı? Çıkar. Ama başka programın konusu.
Tabii başka program konusu. Bir de Ülke biraz genç, yani savaşta gençlerini, yetişmiş insanını kaybetmiş bir ülkedeki tedavi biçimi belki tartışılabilir.
Evet.
Yani benim ilk önce aklıma gelen şey bu.
Evet.
Beni Türk hekimlerine emanet edin sözü gerçek midir?
Doğrudur, kendi söyler bunu.
Evet, ya ben bunu yine bir ülkenin başındaki bir insanın asil bir sözü olarak görürüm.
Tabii bu milletin yerli milli kadrolarına güvendiğini ifade ediyor.
Evet, ölüyorsak böyle ölelim.
Evet.
Ama yani şey gibi, beni geçenlerde, konuyu uzatıyoruz ama yönetmenimiz kızıyor.
<laughs> Sürekli kızıyor burada, evet.
<laughs> Evet, kısa bir süre istiyorum. <laughs> Geçenlerde sosyal medyada şey gördüm. Rahmetli Yaşar Nuri Öztürk'ün bir tanımını.
Evet.
Yıllar önce FETÖ ile ilgili konuşuyor. Tabii FETÖ'nün FETÖ olmadığı zamanla ilgili konuşuyor.
Evet.
İşte sunucu diyor ki nasıl buluyorsunuz onu falan filan. Yani diyor pek konuşmaya değer bulmuyorum diyor.
Aa, ne güzel.
Ondan sonra niye diyor işte herkes işte şöyle yapıyor böyle yapıyor falan filan konuşuyor insanlar. Yani onların yapmasının bir önemi yok. Ben konuşmaya değer bulmuyorum diyor. İlle konuşturacaksan diyor bir Amerikan ajanıyla ilgili konuşmak istemiyorum diyor.
Vay, çok iyi.
Amerika'da bilmem kaç dönüm arazinin çiftliğin içerisinde yaşayan, yaşatılan bir insan hadi gelsin o zaman Türkiye'ye diyor.
Evet.
Bak diyor sana diyor bir örnek vereyim diyor. Şimdi bu örnek verdiği kişi de yaşam biçimi olarak ve ilahiyattaki tutum olarak tam kendi zıttı olan bir örneği veriyor. Cübbeli Ahmet Hoca'yı ben diyor 28 Şubat döneminde diyor izledim diyor. Yurt dışındayken tutuklama emri çıkıyor ve Türkiye'ye dönüyor. Niye geliyorsun diyorlar. Ben yabancı esir bir ülkede kalacağıma kendi ülkemin zindanlarında çürürüm daha iyi dedi diyor.
Helal olsun.
Ben böyle adam istiyorum diyor.
Güzel.
Şimdi tam anlamıyla duygunun bu olduğunu düşünüyorum. Yani memlekette birbirini sevmeyen insanların bile bu ülkeyi sevmesi tutkusundan dolayı birbirine bağlanması meselesi.
Evet. Güzel. Aynen öyle.
Değil mi?
Haklısın. Ben öyle düşünüyorum.
Yani o sözü söylerken beni Türk hekimlerine emanet edin sözünün altyapısında yani biz bu memleketi seviyoruz.
Emanet ediniz.
Siz kendi insanımıza güvenelim.
Evet.
Çok uzattım abi, kusura bakma.
Estağfurullah. Çok doğru söylüyorsun. Bir spekülasyon var. Atatürk'ün son sözü nedir? Onu da söyleyeyim. Sonra bitirelim. Son sözü selamun aleyküm. Hep böyle söyleniyor ya. Gözünü açtı. Zaten bir nekahat dönemi var. Saatlerce şoka girmiş, kendinden geçmiş, uyuyor. İşte saat 8 gibi gözünü açıyor. Yukarılara, boşluklara bakıyor. Gülümsüyor. Selamun aleyküm diyor. Sonra gözünü kapatıyor. Nasıl? Tam bir şehir efsanesi. Raporlarda, yanında bulunan şahitlerin ifadesinde, hatıra kitaplarında şöyle söylüyor. Nekahattayken, yani kendinden geçmiş bir biçimde yatarken Atatürk sabah saat 5 gibi gözünü açar. Saat kaç der. 5 efendim derler. Gözünü kapatır. Daha da kalkamaz. Yani bu dünyadaki son sözü selamun aleyküm değil, saat kaçtır? Bu da raporlara yansımıştır. Bir de son dakikalar, son saniyeler olduğu için artık rahat söyleyebilirim. Bu bambaşka bir konu ama bence bu tamamen benim fikrim. Benim fikrim ama benim gibi bir sürü düşünen insan var.
Atatürk ölmedi. Atatürk öldürüldü. Ben böyle düşünüyorum. Çünkü yaptıkları yapacaklarının göstergesiydi. Dış politikadan bahsediyorum. Lozan'da kaybedilen bir sürü şeyi geri kazandı. Atatürk'ün yaşaması başka ülkeler için hiç de güzel bir şey değildi. Bu yüzden Atatürk'ün öldürülmesi gerekiliyordu. Atatürk öldürüldü.
Peki bu mantıksal çerçevede doğru bir zemine dayanıyor. Ama hatıratlar vesaire, anlatılar, bunlarla ilgili temellendirdiğimiz bir şey var mı?
Yanlış tedavi uygulandı deniyor. Mesela Fatih Sultan Mehmet de guttur. Doktoru Yakup Paşa gut hastalığının tedavisi olarak ufak ufak ilaç veriyor ya. Ufak ufak zehir verdiği söyleniliyor. Ve sonuç itibariyle ölüyor.
Evet.
Hastalığına bağlı olarak yanlış tedaviyle Atatürk'ün öldürüldüğünü düşünüyorum. Çünkü dış dünya açısından söylüyorum, inanılmaz şeyler yapıyordu. Durdurulması gerekiyordu ve durduruldu.
İçki içti ondan öldü diyenler var.
Siroz içkiden olur. Bir soru da benden. Ağzına hayatı boyunca içkinin damlasını sürmeyen Mehmet Akif de sirozdan öldü.
Tek sebebi değildir.
Değil. Sigara akciğer kanserine sebeptir ama içmeyenler de akciğer kanseri oluyor.
Evet.
Yani ona bağlı olan bir şey değil yani siroz. Herkes olabiliyor.
Teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Eyvallah.